Sağ olun. Sağ olun. Adam olacak çocuk yedisinde neyse yetmiş yedisinde odur. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim.
Uzaktan mı geldin sen? Ne kadar uzaktan geldin? Çok uzaktan mı? Ta şuradan mı geldin? Göster bakayım, merak ettim.
Hayır, annemle geldim.
Aman ne güzel. Elinden tuttun mu annenin?
Evet.
Hiç bırakmadın değil mi yolda? Alkış, alkış. Annesinin elini katiyen bırakmadı İpek. Ben bilirim, acı kendi söylüyor. Çok güzel gülüyorsun İpek. Peki bize bir de şarkı söyler misin böyle güzel güzel? Şarkı. Çok mu komik oldu bu? Peki, yani lütfen bir şarkı söyler misin diyecektim. Söylemez misin?
Söylerim. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevinmez, güzelliği görünmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, temizlensin kulaklar. Bitti.
<laughs> Bitti bu kadar canım yani. Laf yani. <laughs> Bu kadar yeter. Peki İpekciğim, benim sana son bir sorum daha olacak. O da şu. Sen hiç doktora gittin mi?
Evet, iğne yapmıştım.
Oh, ne, çok sevindim değil mi? Ben bayılıyorum yine yapıldığı zaman. Canın acıdı mı? Acımadı tabii. Acımadı. Alkış, kocaman alkış. Kocaman alkış. İpek'in canı acımadı. Acımadı canı. Kocaman puanı veriyoruz. Kaç puan veriyoruz? on, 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 on. Ve seni şu anda kırk puana şampiyon yapıyor. Yerini alıyoruz.